Şimdi otobandayım. İlk Ausfahrt'tan beni çıkardı. Öyle söyleyeyim size. İlk Ausfahrt'tan çıkmamı söyledi. Şimdi bunu bilmeyenler, bilenler çoktur da bilmeyenler de vardır illaki. Şimdi bir tabela göstereceğim size. Mesela Recklinghausen Süd Hillheide'dan çık dedi sana. Tabelayı gördüm. Altında 600 metre yazıyor. Yani 600 metre sonra Ausfahrt'tan çıkabileceğini sana anlatıyor. Dolayısıyla sağda kalıyorum. Hızımı da kesmiyorum. Bakın. Önüm açık çünkü. Hızımı kesmiyorum. Bak 300 metre yazısını gördüm. Sağ sinyali yaktım. Şu mavi tabelalar 3 çizgi 300, 2 çizgi 200. Bak tek çizgiye düştü 100 metre. 100 metre sonra Ausfahrt'tan çıkabileceğini söylüyor. Yapıyorsun gene de omuz bakışını. Sonra geliyorsun güzel kontrollü bir şekilde burada hızını ayarlayıp vitesini öyle düşürüyorsun güzel kardeşim. Buraya kadar her şey normal. Ausfahrt'tan çıktım. Sinyalimi kapattım. Sonracıma devam ediyorum. Bu video uzun bir video olacak bu arada. YouTube'a atmayı düşünüyorum. Böyle 10 dakikalık veya 20 dakikalık bir video. Kısacası gösterebildiğim kadar şeyler göstermeye çalışacağım. Burada links abbiegen, yani soldan dönmemi söyledi. Yani otobandan çıktıktan sonra sola dönmemi söyledi. Virajda kesinlikle şerit değiştirmeyin. Gerek yok. Sol tarafa omuz bakışınızı yapın. Aynaları da zaten kontrol ediyorsunuz. Bak gördün mü? Yol bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Sarı tabelayı gördüm. Otobanın bitişini gördüm. Sarı tabela aynı esnada 50 hız limitini gösteren bir tabelaydı. Yani 50 koymaz, 30 koymaz ama o sarı tabelayı koyar. Ne yaparsın? O sarı tabela şehir giriş bölgesi olduğu için dolayısıyla 50 ile gitmen gerekiyor. Aksini ispat eden ya da aksini iddia eden bir tabela görmediğiniz sürece. Şimdi kırmızı ışık var. Yavaşça yaklaşıyorum. Anliegerfrei'yi gördüm. Anliegerfrei var. Gördünüz. İlk soldan Anliegerfrei var. Eğer sana sola dön derse dönmeyeceksin. Tabela okumayı da öğrenmiş olacaksın. Aynı esnada 30 mu 50 mi işte kaçla gidiyorsun? Sadece bunlara değil. Aynı esnada seni ilgilendiren ilgilendirmeyen bütün tabelaları ezberlemen gerekiyor. Bak hızıma 45-50'ye çıkıyorum şu an. Anliegerfrei'yi gördüm. Sağa kamyonlar giremez. Şu an tam 50 ile gidiyorum arkadaşlar. Direksiyonu böyle tutuyorsunuz. Saat 9'a çeyrek kala. Şimdi devam ediyoruz. Önümüz açık. Önündeki arabayla yaklaşık mesafem 30 metre falan. Yani normalde biraz daha yaklaşabilirim. Kontrollü bir şekilde gidiyorsunuz. 50'yi bakın sürekli kontrol edin. Devir saatini, ondan sonra hız göstergesini falan sürekli kontrol edin. Bak ne oldu? 30 geldi. Hemen frene basıyorum. 250 metre boyunca 30 ama 7'den, sabah 7'den akşam 8'e kadar. Dolayısıyla benim için geçerli. Yani sınav saatleriniz akşam 8 ile sabah 7 arası olmadığına göre 7'den akşam 8'e kadar şu an 30-31 civarında seyrediyorum. Artık tamamen bu size gösterilen tabela artık dükkanların, insanların, işte alışveriş yerlerinin veya meskun mahallelere yaklaştığını sana ifade ediyor. 30'da gitmen gerekiyor. 250 metreyi geçtik. Şu an hızımı 50'ye çıkardım.
250 metreyi de nasıl, yani ne kadar yazıyorsa nereden bittiğini anlarsınız. Karşı şeride bakacaksınız. Aynı tabela çünkü bu yol sana 250 metre boyunca 30 sa aynı yolun başlangıç noktasından senin o gördüğün tabelaya kadar da karşı şeritte de geçerli. Karşı şerit için de geçerli. Dolayısıyla 250 metre biter yazmaz. Çoğu yerde yazmaz. Karşı tarafın şeyine bakacaksınız. Tabelayı ezberleyeceksiniz. Bak 30 var, inşaat var. İnşaat tabelası koymuş. Devam ediyorum. Bakın burası yaya geçidi değil. Burada yaya varsa durmanıza gerek yok sınav esnasında. Ha, önünüz açık değildir, trafik vardır. Gitsen gitsen 5 metre gidebilirsin. O an saygı, nezaketten dolayı yol verebilirsin. Ancak sınav esnasında önünüz açık, arkanızda trafik var. Yani sizi seyreden, sizi takip eden arabaların sayısı bir hayli fazla diyelim. Dolayısıyla bu tarz yerlerde durup da önceliği olmayan yayaya yaya yolu var diye yol vermeyin. Orası yaya yolu değil, karşıdan karşıya geçmek için yapılan bir geçiş alanıdır kontrollü bir şekilde. Yaya buradan atlar yola, yaya geçidi uzaktadır. Sonra arabaların geçmesine izin verir. Orada tamamen kontrol yayada olması gerekiyor. Sizde değil. Ve ikinci bir husus, arkanızdaki arabalar, mesela sen yaya yol verdin, lap diye frene bastın. Bu zaman zaman ani fren olabilir. 50'den bir anda 0 kilometreye düşmek de bir reaksiyon gerektiren bir şey. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Sizin ani frenlerden kaçmanız gerekiyor. Arkanızdaki arabaları da trafiği sıkıntıya atmamanız gerekiyor. Evet, 30 tabelayı gördüm. Hızım 30. Yaklaşık 6 dakikadır video çekiyorum. 6 dakikadır hiç susmadım. Biraz es vermem gerekiyor. Evet, görüyoruz, devam ediyoruz. Yani bu tarz yollarda sağ tarafı görüyorsun, sol tarafı görüyorsun. Sağ taraftan bisikletler gelebilir, önünüze atlayabilir, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. O yüzden buradan sağa dönmemi söyledi. Buraya kadar hız limitleri 30'a düştü, 50'ye çıktı, 30'a düştü, 50'ye çıktı. Bak şimdi ben sağa döneceğim, yaya geçiyor, gördün mü? Buraya kadar geldim. Yayanın kontrollü bir şekilde geçmesini bekliyorum. Arkanızdaki arabalar bekleyecek. Muz. Omuz bakışı yaptım. Bir daha hareket etmeden. Bisiklet veya scooter veya engelli bir vatandaş geliyor mu diye kontrol ettim. Gelmedi. Devam ettim. Sinyalim zaten otomatik kapandı. Bak tabelayı gördün mü? 30 en üstte çocuk işareti var. 30 150 metre boyunca 7'den 20'ye kadar gene aynı şekilde. Yani burası okul bölgesi olduğu için ve mesai saatleri de sabah 7'den akşam 20'ye kadar olduğu için, akşam 20'ye kadar derken mesai saatleri daha erken ama onu o şekilde yapmışlar. Dolayısıyla burada hızınız yine 30. Altındaki saati okumazsan akşam 8'den sabah 7'ye kadar diyebilir. Sen de o an gündüz sınava gireceğin için ya da gündüz araba kullandığın için diyeceksin ki ha bu yol bana 30. 50'lik yolda 30'a gidersen bu da kalma sebebidir güzel kardeşim. Bunu defalarca üstüne basa basa tekrar tekrar söylemiştik. Bunu da atlamayın. O tabelayı orada peş peşe koymuş mu adam? Zaten 30'da gidiyorsun. Yani şu esnada şu ilerideki tabelayı yaklaşık 50 metreden çok rahat okuyabilirsin geçene kadar. Bunu da atlamayın. Rica ediyorum, atlamayın bunu. Çok önemli bir konu. Yani çok kimse, her 10 kişiden birisi, ikisi veya üçü bu hatayı yapıyor. Yapmayın. Yapmamaya çalışın. 30 devam ettim. 150 metre çoktan gitti. Gene bak gösterecektim size, göstermeyi unuttum. Yol hakkı benim tabelasını koymuşlar. Sağıma soluma bakmama gerek yok. Yol hakkı benim. Links abbiegen, yani sola dön dedi bana. Sola komut verdi. Hemen Işıklara yaklaşırken gaza basmaya niyetli olmayın. Geldim. Belki scooter da benimle beraber sola dönecek. Belki beni geçmek isteyecek. O yüzden omuz bakışının önemini size defaatle söyledim. Bak şimdi. Bu sağ ve düz giden ışık. Düz normal ışık. Ok işareti var bana, gördün mü? Bak yeşil yanıyor. Sağa dönse bu adam karşıdan yeşil yanıyorsa yaya da yol vermek zorunda. Ama bana ok işaretinde kesinlikle direkt geçiş yapmamı söylüyor. Şimdi bakacağız. Yaya geçidini gördün mü? Kırmızı yanıyor. Yani ok işaretlerinde karşı tarafa öncelik vermez. Yani iki tarafa da öncelik vermez. O kesin dönüşü sana ifade ediyor. Bunu da unutma. Çok önemli bir detay. Gerçekten hayat kurtarır. Sen şimdi ok işaretinde soluna sağına bakarsan dersen ki yaya gelir ben kontrol edeyim. Bu da önceliğini bilmiyor lan diyecek sana. Buna ben ehliyet vermem diyecek. Misal. O yüzden önceliğinizi bilirseniz direksiyon sınavında %50 %50 şansınız artar. Öyle söyleyeyim. Çok önemli bir oran. Yani önceliğini bilmediğin zaman adam bir hata yaptığınızda affeder, iki hata yaptığında affeder. Üçüncüsünde kesinlikle sizi sınavdan eler arkadaşlar. Bak girdim, yeni yola döndüm. Sağımda solumda hiçbir tabela yoktu. Bak bu aslında önceliğini bilmek demek tam da budur. Yani adam ekstra 50 ile 30'da git diye koymuyor bazen. 30'luk yolları ekstra belirtiyor. Bak yaya geçidi var. Kontrol ettim. Kontrol ettim. Yaya geçidinde yaya yok. Karşıdan bir araba geldi. Evet, sağ sinyal verdi. Yanımdan geçti. Girerken kontrol ediyorum. Ondan sonracığıma sağ sinyalimi yaktım. Yaya yok tekrar. Tekrar girerken çünkü oradan kaldırım var. O bisikletli veya scooterlı böyle gelebilir. Ne oldu? Önüme engel geldi değil mi? Buradan araba geldiğini farz et ki geliyor zaten. Engel geldiği zaman sol sinyalinizi yakıyorsunuz. Ondan sonra omuz bakışıyla geliyorsunuz. Tekrar şeridinize giriyorsunuz. Bak bir engel daha geldi. Arabalara öncelik verdim. Yol verdim. Tekrar sol sinyalimi yaktım. Tekrar omuz bakışı yaptım. Vitesleri de unutmayın. 2 ile durduğunuz zaman 2 ile kalkmayın. Tekrar şeridime girdim. Şimdi ben soldan gelen arabaların öncelik tarafındayım. Yani oradaki arabalar bana öncelik vermesi lazım ama sağa dön dediği için mesela buradan sağa dön dedi. Sağıma bakıyorum, araba gelmiyor. Ondan sonra devam ediyorum. Yani bu da rechts vor links olmuş oluyor arkadaşlar. Her zaman meskun mahallelerde 30'luk zone bölgesinde videonun başı bu sokağa girmeden ben onu size gösterecektim ama söylemeyi unuttum. Ama görenleriniz veya dikkat edenleriniz olmuştur. Sağda bir 30'luk zone bölgesi yazıyordu. Yani 30'luk zone'nin bitişini görene kadar, çizgiyle görene kadar hızınız bu mahallelerde 30. Aramayın sağda solda 50 mi, 70 mi, 40 mı? Zaten şehir içinde bu yerlerde 70 hızını unutun.